Captain Tsubasa üç Koutei no Chousen'de üçüncü bölüm. Mexico Monterrey karşısında. Hepinize merhaba dostlar. Hemen yorumlarınızı okuyayım. Bu arada bir şeyin menüsüne de girelim. Oyuncularımıza bakalım. Takımda iki oyuncumuz var. Onlardan biri Ken Wakashimazu. İki tane özel hareketi var. Bir diğeri Kojiro Hyuga. Kayma skill'i daha iyi. Ha, işte voley şutları falan daha iyi. Yani Röveşata, Neo Tiger, Tiger, Tiger Volley eklenmiş. Ve Force Trip'in enerjisi düşürülmüş. Onun harici Kojiro bildiğimiz gibi. Biraz zayıf geldi. Ne yalan söyleyeyim beş leveldeki. Enerjisi gene düşürülmüş. Bir kardeşimiz ilk yorum demiş. Eyvallah. Tsubasa üç mobile nasıl indirilir? Vallahi hiç mobile'ı denemedim ama. Bir bak istiyorsan. Bir kardeşimiz takipteyim demiş. Eyvallah can kardeşim. Eyvallah. Bir kardeşimiz abim bugün okulumuz açılmıştı ama ne yazık ki düşüp ayağımı sakatladım. Geçmiş olsun. Yürüyemiyorum, zaman geçmiyor. Fakat senin videolarını izleyince otuz beş dakika e, eyvallah eyvallah. Su gibi akıp gidiyormuş. Güzel zaman geçirmesi dileğiyle inşallah iyileşir kardeşimiz. Sence Zangajin Hao mu yoksa bu mu? Seri bitince söylesem daha mantıklı. Onun sonunu gördük. Bunun da sonunu görelim. Ona göre bir çıkarımda bulunalım. Hmm, yeni versiyonu. Yeni versiyonunu çıkardılar herhalde onlar ama işte o N E S dosyası olarak. Yani offside falan yok, hiçbir şey yok. Çok iyisin demiş bir kardeşimiz. Eyvallah. C T ikide nasıl bir oyuncuya iki şut konulacağının videosunu çeker misin demiş bir kardeşimiz. O seri aklımda yani. Bakacağız. Bir kardeşimiz Tsubasa üçten sonra tüm serileri bitirir misin? Bakalım kısmet. Seninle ayrı bir zevk oluyor demiş. Eyvallah kardeşim. Ben de senin gibi C T ikiden sonra çok iyi oyun bekliyordum. <laughs> Böyle oyunlar görünce başlamadım ama seninle izliyorum. Eline sağlık. Eyvallah kardeşim. Bakalım kısmet ya. Yani Türkçe altyazılı seriyle yapabilirsek devam eder. Yoksa zor yani. Abi gol üç çek lütfen, çok sarıyor ama bence bu oyuna başlama. Dostum üçüncü bölüm oldu. <laughs> Cidden çok iyi değil. Bakacağız. Yücel kardeşimiz dakika vere hah kıh demiş. <laughs> Onlar Japonca nidalarmış. Ve daha da varmış yani. Bir kardeşimiz çok iyisin demiş. Eyvallah. Dream Team'e ön yargım var, tamam. Ya şöyle diyeyim. Tsubasa'nın online oyunları maalesef ömür törpüsü. Hani oynayanları da görüyoruz. Dream Team'e oynayanlar da var. Hakikaten <laughs> sinirleniyorlar. Benim Rise of'ta delirdiğim gibi. Emek ve para veren daha iyi takım kuruyor. Pay to win işte.
Şutunu görmen lazım. Bakarız. Şuta bakarız. Problem yok. Yeni seriye geçmişsin. Şimdi gördüm. Eyvallah. Defalarca bitirmiş kardeşimiz. Yeniden eyvallah. Zorlanacağımız maçlar bizi bekliyormuş. Böylelikle yorumlarınızı okuduk. Markaş. iki numara Kapelloman yedi numaraymış. Biz Kapelloman'ı Hamburg'dan da tanıyoruz yani. O orada gerçi Renato güçlenmiş de engelliyordu. Kanada geldiği zaman Kapelloman olağanüstü güçlüdür. Ona topu kaptırmayın diyor bizim koçumuz. Niye olağanüstü güçlü? Merak konusu. Hadi bakayım. Kötü olan kazansın kardeşim. Top bizde. Rakip Brezilya sistemiyle oynuyor. Sakin olun. Maç öncesinde Kapelloman Hyuga'yı bildiğin küçük görmeye çalıştı. İkidir Alman oyuncular çıkıyor. Oyunun ismi de zaten İmparatorun Mücadelesi. Bunlardan biri Schuster'dı. Şimdi Kapelloman. Bakalım sıradaki kim olacak? Zaten Alman milli takımda kim var abi? İşte kalede Müller var. Defansta Meza var. İşte yedi numara Kapelloman, Kaltz, Margas, Schuster ve Karl-Heinz Schneider var. Nereden geldiyse vurma. Hadi Kojiro, kata kata git. <laughs> Nasıl ama Kapelloman? Hıh, fena değil. Böyle acayip bir şey okuduk. Yapıştır lan, kale kale şut vuracağız abi. Yes. Gol geliyor. Taktiğimiz belli. Ama Kojiro'yu düşürmüşler be. Hadi bakalım, rakibin oynamasına izin verme. Hadi koçum, hadi koçum.
Tiger takılı kullanacağım. Oh no. Hadi Kojiro. Lan Tiger takılı nasıl? Daha ne yapayım lan? Adamların levelleri bayağı iyi olmalı. Tiger takılı geçti herif ya. Abi C T'de uçuruyordu herif yani direkt. Adam uçak bileti alıyordu. Hadi koçum. Haydi. Bu benim güçlenmiş Sidewinder. Wakashimazu çıkıyor. Ve gol yedi. Aa. Ne? Gördün mü Hyuga? Gol attık. Çat diye gol yedik. Bildiğin gol karşılaşması yani. Gol duellosu şeklinde olacak herhalde maç. Kojiro gene pert. Hmm. Bakayım paslara dikkat. At bakalım, on bire gidiyor. Oh no. Çok değişik yapmışlar orayı ama. Hedefimiz Hyuga'yı topu ulaştırmak. dört sekiz dokuz. Tak tak tak. Paslarla ulaştırabilirim. Rakibin gerçekten gereksiz güçlü olduğunu söyleyebiliriz yani. Kapatmışlar orayı. Pas hatası yapmamaya çalışıyoruz ama risk almamız gerekecek sanırım. on bir atalım. Heh. Gerçi orada bir oyuncu var. Markeden. Onu gördüm.
Hah, yapıştır röveşatayı. Kojiro'ya gelen röveşata. Dokunma bak, dokunma. Şş. Çocuk. Ve ulan. Gol geliyor. Güzel. Şimdi mesele Kapelloman'ı durdurmak. Bir şekilde gol atıyoruz. Ama dediğim gibi yani gol atıyoruz. Golle bir şekilde buluyoruz. Enerji sıkıntı olacak daha sonra. Bunlar da aldıklarını Kapelloman atıyorlar. Aferin. O top bende bende bende. Yo. Oh no. Oha. Bu, bu nasıl bir özgüvendir ya. Hadi Wakashimazu. Kalene gelen ilk şut. Kurtar. Aferin. Hyuga'yı biraz dinlendirelim. Orada diğer oyuncularla pas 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 yapacağız. Hmm. Anlaşıldı. Kapelloman sırf bu maça binilip şut üretmiş. Yani şutunu güçlendirmiş. Ve vurduğu gol olacak. Topu ondan uzak tutmak lazım. Olabildiğince bizim oynamamız lazım ve kazanmamız lazım. Abi pasın gitme süresi uzun hale gelmiş C T ikiden ya. Yine dört bir yandan kuşattılar etrafımızı. Şimdi şu ortamda hatasız pas çok zor. on numaraya versek. Kaleci geldi. on bir numaraya gidiyor yalnız. Kaleci bu şutu tutabilir. Hadi bakalım, ilk defa bir fake attık. Ya kısmet deyip vuruyoruz. Ve şut kaleye bile gitmedi.
O topu almam lazım. Bir şeyler oldu. Güzel. Kaleci hala pert. Fake atsak. Yapıştır. Rakip güçlü. Rakip defans gerçekten çok iyi. Çıkardı ama yoruldu sanki. Yapma. Kay ayağına kay. Hayatına kay. Hadi al şu topu. Oğlum biraz sağa gideceksin lan. Hadi, hadi aslan parçası. Kedi yavrusu. Oho hocam offside. Bir şut daha geliyor. Hadi bunu da yakala aslanım. Aferin. Bize iki yüz enerjiye mal oldu ama bir kontratak mı yakaladık? Oradan Kojiro'nun önüne, Kojiro'yla da şut vururuz böyle ya. Çok sağlam savunuyorlar yalnız Kojiro'yu. Enerji de doğru düzgün artmıyor ki. Havadan geldi. İndir ulan. Yok yere enerji zayiatı vermeyelim. Vur koçum. Hadi bakayım. No. Papaz her zaman pilav yemiyormuş. Kojiro al şu topu. İki pozisyon harcadık. Demek ki çalıma girsek belki biraz daha şansımız yüksek olabilir. Topun bana gelme ihtimali sıfır zaten. Hadi Allah'ını seven. Evet, üç tur vuruyor. Üçüncüyü de yakalayalım. Atağa çıkalım. Aferin. Yalnız Wakashimazu pert. <laughs> Gel ulan.
Hah, kaleci uçurduk. Dokunma, dokunma. Aa! Lan bir daha out'a gitti be. Ko- kornere yani ama. Ah. Ağır markajda. Şöyle şuraya koysak. Orada o golü bulsaydık var ya, bildiğim maçın fişini çekmiş olacaktık ha. Gerçekten. Hadi bir penaltı olsun, bir şey olsun. Güle güle. Hoca bitirme, hoca bitirme, bitirme hoca. Hadi bakayım. Son dakikalarda. Eh anasını. Şimdi bitirebilirsin. Aferin. İyi amca hakem. Kojiro harbi pert. Wakashimazu'nun bir sıkımlık canı var. İkinci yarıda Allah yardımcımız olsun. Çok fırsat harcadık. Sen bacağına, sen hayatına kay. Hadi bakayım. Alın oğlum şu topu ya. Hep rakip yapıyor biz. Hadi koçum, sana güveniyorum. Birazcık. Aferin bak, birazcık güvendik. Demek ki tamamen güvensek topu tamamen kapardın orada ama neyse. Topu takımına kazandırdı. Şimdi belalar operasyonda, evet. Ko- Kojiro koşuyor. Koş oğlum koş. Wakashimazu düşündürüyor. Gol atsak tak diye gol yiyeceğiz. Kapelloman'ın bir sidewinder'a bakar.
Yani üstün olan taraf biziz. Oyun oynayan taraf biziz. Rakip kontratakla gol bulmaya çalışıyor. Allah'tan diğer oyuncularıyla vurdular. Yoksa Kapelloman'la şu an skor hatta öndelerdi yani. Bırak hani skoru. Adamlar öndeydi yani. Çekilin oğlum ya. Dokunma koçum, dokunma. Çok aktif bir defansları var bu adamların. Havadan geldi. Yok, yerden gelmiş. Vur ulan. Hadi Kojiro. Üçüncü gol için lazımsın koçum. Ve gol geldi. Bir tanesini çizgen çıkardılar ama ötekine müsaade etmedik kardeşim ya. <laughs> Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Dın, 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 daranana. Kap şu topu hadi koçum. Aferin lan. Top Kapelloman'a gelmesin de kime giderse gitsin ya. Diğerlerini bir şekilde kurtarıyoruz ama Kapelloman çat diye golü atar. Zaten bedavadan bir gol verdiler. Yoksa onu bile atamıyorlardı. <laughs> Eyvah. Tut, tut, tut şunu, tut, tut. Kayın oğlum, ayağına kayın. Hayatına kayın. Faul yapmayın da penaltı yemeyelim şimdi. Gerçi penaltı daha mı iyi olur? Bir şekilde kurtarma şansı var. Oo. Seni tanımak isterim yiğidim. Gel çalıma gel gel. Güçlenmiş sidewinder. Hadi Wakashimazu. Al şu topu. No! Of, uçurdu lan. Direğe çarp bari. Ne? Sinir bozucu. Bedavadan gol verdi herif ya. Gerçi kaleci birebirken şut çekti yani herif. Abi kesinlikle bir yan oyuncu daha lazım şu takımlara. Yani her şey Kojiro'nun ayağına bakıyor.
Şöyle. Oyunu biraz açalım. Bu nereden çıktı? Güzergahta yoktu bu. Hile mi yazıyorsunuz lan yoksa? Batu sever öyle işleri. Nasıl bir atak yapsak şimdi. Kojuro'ya gitsin bari bakalım. Fake atıyoruz. <laughs> Çak rövaşatayı. Dokunma, dokunma. Gol geliyor. Bir kez daha Monterrey ağlarını sarsıyoruz. Dördüncü golümüz bu. Şimdi topu kazanıp bildiğin işte pas geçeceğiz biraz. Kojiro'ya enerji gelirse belki bir çalım falan deneriz. Şu dakikadan sonra zaten çok da yapacak bir şey yok. Hadi koçum şu topu kap. Bak neler alacağım sana. Sana yeni bir forma alacağım. Hex kodlarıyla yazarım ben sana. Gerçi D C kodlarını çok bilmiyoruz ama bakalım. Hadi koçum. Ah gene mi buna gidiyor ya. Hadi koçum. Yakalayabilirim lan. Ulan gol atamamız beş dakika, yememiz bir saniye. Vallahi bak böyle bir şey yok ya. Şuraya bak, enerjim var.
Tamam tamam. Şu an riskleri dibine kadar alıyorum ama bakalım. Lan bu nereden çıktı? Ya! Kay ayağına kay, hayatına kay. Al şu topu. Hadi hadi. Lan. Maçın en kritik hamlesi olabilirdi ya. Ha, bayılttık. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Hadi oğlum çıkar. Bu, bu topu çıkar. Ondan sonra zaten maç boyunca Morisaki'den Halil'in. Hah! Direkt. U- u- ucuz sıyırdık ya. Vallahi ucuz sıyırdık. Yani kalecisi Wakashimazu olanın kalesinde bol gol olur. Aslanım. Bu nereden çıktı birden ya? Küçük enişte yardırdı yardırdı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Enerjim var herifte. Kaparlarsa bu sefer gol yiyeceğiz hakikaten. Ve hakem maçı bitiriyor. Şu ana kadarki en kafa kafaya mücadeleydi. Kapelloman güçlenmiş değil mi? Evet.
sekiz level. São Paulo Grêmio maç öncesi. Nihayet yarı final. São Paulo ve Grêmio, Tsubasa ile Meo ikinci kez karşı karşıya. Tekrar Grêmio'ya karşı oynayacağız. Leveller artmış. Yalnız Tsubasa'yı niye şey yapmışlar, öne koymuşlar? Tüm takımın levelleri artmış. Bakalım. sekiz level. En işimize yarayanı kaleci olacak herhalde. Kaleci ve Tsubasa. Evet dostlar, zorlu bir maçı geride bıraktık. Bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde São Paulo Grêmio maçı olacak. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.